Halil topun başında. İlk düdük çaldı ve mücadele başladı. Şimdi atak. Morutan pası verdi. Halil offside bayrağını kaldırdı yardımcı hakem. Offside'dan doğan endirekt serbest vuruşla oyun başlayacak. Sol ayak. Atak yönü değişti. Barış Alper. Emre. Sol kanada Ömer. Son çizgi. Emre çevirdi. Arka tarafa. Kafa vuruşu etkili olmadı Barış Alper'den. Şaparenko. Visirenko. Sacha Boey. Sol kanatta atak devam edecek. Sidorçuk sağ kanada. Karavayev koştu, ortaya bıraktı. Gol pozisyonu ve topu ağlara gidiyor. Buyalski topu ağlara gönderdi. Ve Galatasaraylı futbol severler de alkışlıyor Buyalski'yi. Maçta on dördüncü dakikada geldi gol. İşte tribünlerin görüntüsü. Sidorçuk çizgiye bıraktı. Çigankov içeri gönderilen top. Besedin pası aktardı. Yerden vuruş kalecide kalıyor. Peña. Arda Turan ilerliyor. Kaleyi gördü. Şut pozisyonunda vurdu. Kaleci alıyor. Buşan. Sol kanada pasını bıraktı. Ceza sahası içi. Sert vuruş direkten dönüyor Halil. Halil'in şutu direkten döndü. Morutan pozisyonunu kaybetti. Şimdi Sidorçuk pasını aktardı. Sağ kanada Besedin. Yerden vuruş topu ağlara gidiyor. Skor iki sıfır oldu. iki sıfırlık skor. İşte Ukraynalı futbol severler görüntüye geliyor.
Morutan, Emre koştu. Emre süratlendi. Kaleye sokuldu. Emre, Emre vurdu ve top az farkla dışarı gidiyor. Korner. Son bir temas var savunmadan. Ömer sol ayak yaptı ortayı. Uzak noktaya doğru kafa vuruşu son anda uzandı. Kaleci Buşan. Antiuk ayakta sıyrıldı. Halil gerilere kadar geldi. Durumunu bozdu. Topu aldı. Süratlendi. Halil gidiyor. Sağda Morutan, içeri kat eden Barış Alper. Onun koşu yoluna, savunma arkasına Barış Alper. Son anda kaleci Buşan. Halil'in koşusu var. Ömer kendi gidiyor. Kaleye sokuldu. Barış Alper. Savunma yerini aldı. Barış Alper boşluk arıyor. Şimdi içeri doğru. Şut pozisyonu olabilir. Bir pas Emre'den. Halil. Halil. Kale sahasında Halil. Direkten döndü yine. İkinci şutu Galatasaray'ın Halil'le direkten dönüyor. İlk yarıda da bir şutu direkten dönmüştü. Bu arada atak tehlikeli biçimde devam ediyor. Penaltı beklentisi. Hayır dedi maçın hakemi Şaparenko'nun içeri gönderdiği top. Oyun sürüyor ve Arda topu aldı. Arda sol kanada. Barış Alper şut çekecek. Vuruşunu yaptı. Müthiş bir gol. Mükemmel bir gol attı gerçekten. Çok klas bir vuruş. Barış Alper elli altıncı dakika. Gerçekten güzel bir gol. Fark biri iniyor. Barış Alper Yılmaz. Savunma arkasına sağ kanada doğru bir pas. Kravchenko bıraktı. Tsygankov ve top ağlara gitti. üç bir. Tsygankov golü attı. sekseninci dakika. Dinamo Kiev için tehlikeli bir atak. Uzak noktaya doğru. Hayır diyor maçın hakemi. Filelere giden top gol olarak değer kazanmadı. Daha önce yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı. Artık her an maç bitebilir derken son düdük çalıyor. Bu anlamlı maç, bu tarihi maç sona eriyor. Galatasaray bir, Dinamo Kiev üç maçın sonucu.